Ne yapıyor? Ne yaparsın?
Oğlum bana tutun. Bana
Ben emeği yeni. Bunların kuzeni mi?
Zaten düşsem herhalde yemek sayesinde bana bir şey olmaz. Olan kıyafeti olur. Güvenlik.
Ekrem beni almayı unutma.
Evet, evet.
Aslında şöyle bir şey de yapabiliriz.
Ne yapalım?
Takas edebiliriz.
Olur.
Gel.
Yok ama çocuk orada annesinin babasının yanında kalsın.
Olur. Biz yine dikkat edelim.
Hocam burası neresi? Arizona mı?
Ay
İplerden tutun. Yan tarafınızdaki ipten tutun. Belediyenin işte. Evet arkadaşlar. Mağaramız bin dokuz yüz altmış altı yılında Doktor Timuçin Aygen tarafından keşfedilmiştir. Üst katımızda yüz otuz metre uzunluğunda bir adet göl, yirmi adet küçük gölcük mevcuttur. Bu da dünyanın üçüncü büyük yeraltı gölü mağarası olmasını sağlamaktadır. Yine bunun yanı sıra arkadaşlar mağara üç kattan oluşmakta ve şu anda deniz seviyesinden dört yüz elli metre yükseklikteyiz. Dağın yüksekliği ise sekiz yüz elli metre yüksekliktedir. Ee, arkadaşlar mağaranın sıcaklığı yaz kış stabil şekilde on yedi derecedir. Mağaranın suyu sodalı olduğundan dolayı içerisinde herhangi bir canlı yaşamıyor ve dış kısımlarda sadece güneş alan kısımlarda ise e, yengeçler yaşamakta. Bunun yanı sıra arkadaşlar e, mağaranın derinliği yer yer kırk metre, otuz metre, yirmi metre, on beş metre şeklinde değişkenlik göstermekte. Sığ olan yerleri ise şu anda otuz santime kadar düşmüş vaziyettedir suyun çekilmesiyle beraber.
kırk metre olan yerler neresi hocam?
Şu anda otuz metredeyiz.
Şurası.
Evet, şu olduğumuz yer otuz metrede olacak.
Sen dalmayı seviyorsan seviyorum işte.
Vallahi.
Yanlışlıkla düşmeyelim değil mi? Mesela telefonu falan.
Vallahi.
At, atsan yere.
Ufaktan bir titreme bakalım.
Ama telefonla geçmem lazım.
Hı hı.
Telefon geçemiyor.
Ara. İşte aradan benim sıyrılmam lazım.
Evet.
Allah süper.
Bunun üzerinde göl var öyle mi?
Evet, üstümüzde göl var. Şu anda gölün altında.
O gölü görebiliyor muyuz?
Hı.
Görebilme imkanınız yok. Sadece üst kata çıkışlar profesyonel ekipler tarafından.
Artı dağcılık.
Dağcılık ekipmanları, aynı zamanda mağara keşifçileri tarafından, özellikle mağara tırmanışçıları tarafından e, müsaade yapılıyor yani. Müsaade
Senin
İlginç bir su,
ediliyor yani.
yok mu dağcılık eğitimi?
su akmıyor ama şu oradan <laughs> çıkarılan yerden ya.
Damlıyor da e, şimdi kesildi yani artık.
Ee,
Burası profesyonel.
Senin yok mu efendim dağcılık eğitimi?
Evet arkadaşlar.
Benim var.
Bu kısım balkon kısmı olarak adlandırdığımız kısımdır. Üst tarafında bir çıkıntı görüyorsunuz bakın. İkinci çıkıntıyı ise bu tarafında görüyorsunuz. Bu da ikinci bir köprünün var olduğunu bizlere göstermekte ve keşfedilmeden önce yıkılmış. Keşif sırasında ise suyun alt kısmında kalıntılarına rastlanmıştır. Yine karşınızdaki görmüş olduğunuz köprü sarılığından, ayrıyetten beşik şekline benzemesinden, dağın tepesine ise Altıntepe isminin verilmesinden dolayı Altınbeşik Mağarası adını almıştır. Bakalım geçebileceğiz mi kayalarda? Şansımı deneyeceğim. Ağırlık biraz fazla ama.
Usta şoförlük traktörle geçersin istiyorsan ya.
Işın su nereye kadar çıkıyor Zehra abi biliyor musun? Bak. Şu siyah çizgi var ya, köprünün oradaki, oraya kadar çıkıyor.
Yok.
Dört ay boyunca da kapalı kalıyor.
O kadar oraya mı? E o zaman oralarda su altında mı kalıyor şeye kadar, terasa kadar?
Kalmıyor. Direkt akıntı var. Şey, yan tarafından akıntı var.
Ha.
Onu biraz sonra dışarıdan çıkarken gösterebileceğim. Bu arada kayayı
Sol yap gel. Sağ yapsan kurtaracaktın evet. Gel kardeşim bu tarafa gel şimdi.
Çünkü
O geçtik geçtik.
bir de bana sorun şimdi sen.
Ekrem yer değiş arkadaşlar.
O kadar da kaptanlığım vardır ya.
tecrübe, te, tecrübeyle geçti ya.
Ya ver çeksin o da alışkın o.
<laughs> Biz de de balıkçılık yapıyoruz, ondan da etkisini yapıyor ya.
Kendi gölünün suyuna geldim o zaman.
Yani oradan mı geliyor buranın ki?
Tabii.
Ee,
Ama bu sodalanıyor.
bizim suyun gitmediği yer yok zaten. Manavgat'a da gidiyor. Buralara da gidiyor.
Ya hayır, bizim göl hariç her yerde kaldı
Buradan gidiyor işte.
Her yerde kaldı.
su. Her yere gidiyor.
Bizim gölde bitiyor
Ya
Bir bizim gölde
ama.
ben ona kızıyorum abi ya.
kalmadı.
Hmm.
Bir de sulama sistemi kurdular orada.
Sulama aynen. Kumra'yı, Konya komple suluyorlar ya.
İşte o...
Sen geldin mi son zamanlarda?
Hı.
Ya abi sazlık falan gitmiş o yolun kenarındaki bitmiş ya.
Gitti ya, gölü bitirdiler ya.
O balıkçılık yapan adamların tekneleri falan hepsi kurumuş vaziyette
Gençlerim ya.
Evet, gölü
ya.
Aynen öyle ya.
bitirdiler maalesef ya.
Oturacağız.
Biliyor musun? Kenara mı çıkıyor?
Hayır, çıkmak yok.
He.
Evet arkadaşlar. Üst kata çıkış ise sol üst köşeden bakın dikkat ederseniz bir oyuk göreceksiniz. Oradan içeriye girilerek şöyle dön Zehra abi. Dön rahat ol sen. Gel, gel şuna. Bak sol üst köşeden içeriye girilerek oradan kırk iki metre yukarıya çıkıldıktan sonra e, üst kattaki göle ulaşılıyor. Ve üst kattaki gölde ise aslında dev traverten oluşumları ile karşılaşıyoruz. Bunun yanı sıra arkadaşlar e, en üst katta ise üçüncü katta E, orada taş bloklar mevcut ve fosilleşmiş taşlar mevcuttur. Bu fosilleşmiş taşlar ise jeoloji dilinde sarkıt ve dikit oluşumlarının durduğu anlamına gelmektedir. Yine arkadaşlar e, karşıdan üç adet şelale akmakta farkındaysanız şelale akıntıları gibi duruyor zaten oluşumlar. E, buradan üç adet şelale aktığında kışın e, dip kısmı hızlı vurduğundan dolayı o görmüş olduğunuz gölcük dev kazanı halindedir ve elli ila altmış metre derinliği bulmaktadır.
Manzara güzel ya.
Kışın buraya girilmiyor o zaman, değil mi?
dört ay boyunca kapalıyım ve